Herkese merhabalar. Haftaya Bitcoin'in yeni all-time high seviyesini görmesiyle başladık. BTC bu video çekildi sırada 107.637 dolardan işlem görüyor ve son 24 saatine gelin birlikte bakalım. Bugün Türkiye saatiyle sabah 10'da Bitcoin 108.800 dolar, hatta 108.899 dolar bandını, yani yeni all-time high, tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü ve ardından tüm günü 106.000 dolar bandının üzerinde geçirdi ve şu anda da yine yukarı yönlü hareketi devam ediyor BTC'nin. Tabi geçtiğimiz hafta sonu çok önemli gelişmeler yaşandı. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı, X hesabından işte bu gönderiyi yayınladı ve burada da Trump Coin, yani Official Trump Meme Coin'i desteklediğini net bir şekilde gösterdi ve Trump burada ters köşede yaptı diyebiliriz. Çünkü bu meme coin bir Solana tabanlı meme coin. Hal böyle olunca Trump desteklediği coin'i Solana tabanlı, Solana ağından bir coin olarak seçince haliyle piyasalarda Solana'ya da büyük bir akın başladı ve Sol bu gelişmelerin ardından geçtiğimiz günü tüm zamanların en yüksek seviyesini yaşayarak geçirdi. 291.60 doları gördü Sol 19 Ocak tarihinde ve şu anda da yine 250 dolar bandının üzerinde seyrediyor. İnanılmaz bir ivme yakaladı. Harika bir yükseliş yaşadı. İnanılmaz bir ivme yakaladı ve son 7 gününü %45.67'lik bir yükselişle tamamlamış oldu Solana. Tabi Solana ve Solana tabanlı meme coinlerde Trump'ın bu paylaşımının ve bu gelişmelerin ardından olumlu yönde etkilendi. Dolayısıyla ön satışlara da bu durum yansıdı. Geçtiğimiz günlerde sizlere Solaxy adında bir ön satış anlatmıştık. Bu projede son 72 saatteki gelişmelerin ardından topladığı fonlara 5 milyon dolar daha eklemeyi başardı ve 12 milyon dolar bandını aştı çok kısa süre içerisinde. Videolarda incelemiştik. Solana Layer 2 projesi olarak dikkat çekmeyi amaçlıyorlar demiştik ve özellikle Trump'ın açıklamasının ardından, Solana'nın da all time high seviyesi yaşamasının ardından, Solana meme coinlerine akın eden bir kitlenin ardından Solaxy'de ilgi odağı olmayı başardı ve kısa sürede 12 milyon dolara kadar ulaştı. Peki Solaxy ön satışı tamamlandıktan sonra listelemelerin ardından nasıl bir ivme yakalayacak, nasıl bir grafik izleyecek? Heyecanla ve merakla bekliyoruz. Bu gelişmeler Solaxy'ye yarayacak mı? Denetiminde CoinSult imzası olan bu projeyi incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmına bir göz atıp kendi risk faktörleri doğrultusunda incelemelerini yapabilirler diyelim ve sizlere veda edelim. Yeni videolarda, yeni haberlerle ve en yeni ön satış projeleriyle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bol kazançlı günler.